Önemli hatırlatma, az sonra yayınlayacağımız tele alışveriş reklamında tanıtılan ürünlerle yayın kuruluşumuzun reklam yayınlama ilişkisi dışında bir ilgisi bulunmamaktadır.
Çocuğa yedi yaşındayken namaz kılmayı öğretiniz. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Bu seccadenin kendisi konuşuyor. Konuşan ilk seccadem. Seccadenin içine yerleştirilen ileri teknoloji sistem sayesinde konuşan ilk seccadem başka hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan size namaz kılmayı öğretiyor.
Niyet ettim Ya Rabbi senin rızan için sabah namazının sünnetine. Allah.